Peki bu kombine ne diyorsunuz? Hem sallantılı hem incili hem taş detaylı harika bir üçlü oldu yine. Şöyle ilk kolyemi size göstermek istiyorum. Üstündeki güneş detayıyla çok şık bir model. Alttaysa önden dümen kilitli, bir tarafı farklı, diğer tarafı farklı zincirle uzayan bir modelimiz var. İsterseniz bu kolyeyi tersini çevirerek de kullanabilirsiniz. En alttaysa şöyle uzun bir kolyemiz var ve bu kolyemizde de şöyle bir taş detayıyla inci kombine harika bir şıklık kattı.